Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Vodafone'da haftalık bir gigabayt internet hiçbir ücret ödemeden nasıl alınır sizlere bunu göstereceğim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bana ücretsiz bir şekilde destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi internet nasıl alınır buna geçelim. Arkadaşlar Vodafone yanımda uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar tarifeye geliyoruz. Daha sonra en alt kısımda bulunan dijital servisler bölümüne giriyoruz. Buraya geldikten sonra yukarıdaki bölümü bir defalığına sağa doğru kaydırıyoruz ve güvenlik bölümüne geliyoruz. Burada en alt kısımda bulunan yüz gigabayt güvenli depo ek paketine tıklıyoruz. Daha sonra servisi başlat diyoruz ve onayla diyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bizden hiçbir ücret kesmiyor. Şimdi zaten mesajımız da gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesajımız da geldi. Arkadaşlar mesaj geldikten sonra maksimum beş dakika veya on dakika içerisinde arkadaşlar haftalık bir gigabayt internetiniz size hattınıza yüklenecek. Şimdi sizlere kanıtını da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güvenli depo ek paketiniz dahilindeki bir hafta geçerli bir gigabayt arkadaşlar. Kanıtını da sizlere gösterdim. Yapamayanlar olursa da arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Ben sizlere oradan da yardım etmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.